Bilimi Deneyliyorum kanalına hoş geldiniz. Yetişkin yardımıyla yapmamız gereken bir deneyimizle sizlerleyiz. Yağmur neden daha çok soğuk havalarda yağar hiç düşündünüz mü? Bu sorunun cevabını öğrenmek için hadi deneyimizi yapalım. Yağmur yağdırmaca deneyi için gerekli malzemelerimiz şöyle. Beher, önceden buzdolabında bekletilmiş buharlaştırma kabı ve sıcak su. İlk olarak beherimizi yarıya kadar sıcak suyla dolduralım. Şimdi de buzdolabında tuttuğumuz kapakla beherin üstünü kapatalım ve gözlemleyelim. Gördüğümüz gibi buharlaştırma kabının yüzeyi küçük küçük damlacıklarla dolmaya başladı. Peki bu nasıl oluyor? Su sadece sıcak havada değil, her sıcaklıkta buharlaşabilir. Hava sıcaklığı arttıkça içinde taşıyabileceği buhar miktarı da artar. Sıcak olan havayı soğuttuğumuzda ise buhar taşıma kapasitesi düşeceğinden içindeki buharın bir kısmı yoğuşarak su haline gelir. Bulutlar içinde çok miktarda su buharı bulunduran hava kütleleridir. Bulutlar soğuk hava dalgasına maruz kaldığında bünyesindeki su buharını suya çevirirler ve yağmur yağar. Yağmur yağmadan hemen önce bulutlar neden gri olur?